Evvelden kırmızı peştemallı kız diye biri varmış. Bir gün anası çağırmış, git demiş öteye kadar annene hamur aşı götürüve demiş. O da demiş niye ben gidiyorsun ya demiş. Anası da demiş sus çarparım bak demiş, yürü demiş. Neyse kırmızı peştemallı kız yukarı bahçeden sallana sallana gidiyormuş. Abo bir de ne görsün? Kocaman kurt. Kurt demiş buna hayırdır kız başına ne yanına gidiyorsun demiş böyle demiş. Kırmızı peştemallı kız da ne edeceksin sen demiş ya. Neyse kurt örkelenmiş tabi böyle deyince görüşeceğiz seninle kızımız demiş tamam. Kurt hemen koşa koşa öte yakaya varmış. Kızın annesinin evini izlemeye başlamış. Sonra kırmızı peştemallı kız içeri girmiş. Kurt da hemen kapıyı çalmış. Kapı açılınca ne görsün? Samsaklı hamur aşı. Vay demiş, ben siz hamur aşı yiyorsunuz ha demiş, ha öyle olsun demiş. Annesi de saf saf konuşma demiş, hamur aşı hep bir yenir. Otur sofraya. Kurt da kırmızı peştemallı kızı yemekten vazgeçmiş. Hayatı boyunca samsaklı hamur aşı yemiş. Masal da böylece bitmiş.